Bir Mayıs akşamı dört arkadaş, Semih, Alp, Serkan ve ben kamp yapmaya gittiğimiz ormanlık alanda yalnız değildik. Ormanda yürüyüş yaparak kamp yapabileceğimiz bir alan aradığımızda karşılaştığımız bir arkadaş grubu daha vardı. Tanımadığımız bu üç insanı selam verip yer aramaya devam edeceğimiz zaman içlerinden sarışın, uzun boylu, sivri suratlı olan alanın geniş olduğunu, istersek onlarla beraber kamp yapabileceğimizi söyledi. Bir süre birbirimize baktık. Ben onlarla beraber kalmak istemiyordum. Tamam, çadırımız ayrı olacaktı ama sonuçta bu insanları tanımıyorduk. Alp, yer aramak için saat geç oldu. Hem de ilk defa geliyoruz. Buraları bilmiyoruz. Şurada duralım. Ne olacak ki dedi. Ben ve Semih itiraz ettik ama bizi dinlemediler. Mecbur kabul ettik. Çadırlarımızı kurduktan sonra ortada yanan ateşin etrafında toplandık. Başlangıçta her şey normaldi. Sonra bize yanlarında kalmamızı teklif eden Kemal ile sohbet etmeye başladık. İnsanı ürküten bir yanı vardı. Zaten her insan biraz ürkütücüdür. Artık saat çok ilerlemiş, kimi çadırlarına, kimi uyku tulumlarına geçip uykuya dalmıştı. Ben, Semih ve biraz uzağımızda duran Kemal hariç. Sohbet ettikçe Kemal'in tavırları beni rahatsız etmeye başladı. Tuhaf hikayeler anlatıyor, lakayt bir şekilde konuşuyordu. Semih'e Kemal'in davranışlarından hoşlanmadığımı, sabah ilk iş o alanı terk etmemiz gerektiğini söylediğimde benim insanlara karşı fazla pimpirikli olduğumu söyleyip çadırına geçti. Kemal orada oturuyordu. Ben de artık uykuya direnemeyip çadırıma geçerken karanlığın içinde korkunç bir silüet ve arkasından gelen hafif bir ışık hüzmesi gördüm. Semih'e seslenmek üzere arkamı döndüm. Ortada kimse yoktu. Kemal ve arkadaşlarına baktım. Onlar da ortada yoktu. Sadece orta kısımda siyaha dönmek üzere olan yarı kırmızı yanan ateşi gördüm. Birden arkamdan biri şşt diye seslendi. Arkama döndüm. Yine arkamdan geldi o ses. Sağımdan solumdan sesler artmaya başladı. Kafayı yiyecektim. Kim var orada diye seslendim. Semih, Alp, Serkan, hepsine tek tek seslendim. Birden Kemal karşımda elinde bir bıçakla beliriverdi. Ben ormanın içinde kaçmaya başladım. Kemal elinde beni bıçakla kovalıyordu. Aramızdaki mesafe epey açılmıştı. Ondan daha hızlı koşuyordum.
Etrafı aydınlatan tek şey ay ışığıydı. Anlık arkama dönüp baktım. Aramızda mesafe vardı. Tekrar önüme döndüm ki Serkan, Semih ve Alp ağaçta asılı şekilde duruyordu. Şok olmuştum. Benim o esnada ayağım takıldı ve yere düştüm. Boynumdaki cevşen de koptu ve biraz ilerime düştü. Aramızda o kadar mesafe olmasına rağmen Kemal bana yetişti. Birden üzerime atladı. O esnada anlık bir şekilde karanlıkta yüzünü görebildim. Yüzü bir insanınki gibi değildi. Adeta bir canavarı andırıyordu. Ben son bir hamle cevşene uzanıp bileğime doladım. Kemal elindeki bıçağı bir an bile beklemeden geber deyip sırtıma sapladı. Orada öylece kanlar içinde kalmıştım. Semih, Alp ve Serkan'ın beni sarsmalarıyla kendime zar zor gelebildim. Üzerimde kan falan yoktu. Arkadaşlarımın bana tek sordukları şey neden bağırdığım oldu. Neden söz ettiklerini sorduğumda avazım çıktığı kadar bağırdığımı söylediler. Tekrar dönüp etrafıma baktığımda şaşkınlıktan donup kalmıştım. Kemal ve arkadaşları kamp çadırlarının olduğu yerde duruyor, sigara içiyorlardı. Ortada ters giden bir şey olduğunu artık anlamıştım. Ama arkadaşlarımı ikna konusunda yeterli olmuyordu çabalarım. Planım uyumadan sabahlayıp gün ağarınca bir şekilde kamp alanını terk etmekti. Herkes çadırına girmişti sonunda. Biraz önce kamp alanının ortasında yanan siyah renkli ateş yanıyordu ama ne bir sıcaklık ne bir kıvılcım çıkıyordu. Ateşe yaklaştığımda içerisinden fısıltılar duymaya başladım. Ve artık benim için çok geçti. Vücudumun hakimiyeti bende değildi artık. Çadırıma girerken kendimden geçmeden önce son hatırladığım şey o yanan ateşten çıkan siyah dumandan bana bakan bir çift şeytani göz oldu. Sabah olmuş. Herkes normal davranıyordu. Yaşananlar gerçek mi yoksa hayal mi ayırt edememiştim. Belki de Kemal'den hoşlanmadığım için böyle bir hayal görmüştüm. Beynimin bir oyunudur diye düşündüm ve ben de diğerlerine katılmaya karar verdim. Ama bir terslik vardı. Kemal'in gözleri kanlı gibi duruyordu. Ama aslında gece gördüğüm ya da gördüğümü zannettiğim gözlerle benzerlik taşıyordu. Daha fazla kamp alanında kalmamaya karar verdim. Arkadaşlarım gelse de gelmese de ben kalmayacaktım. Birlikte gidelim dedim ama benimle gelmek istemediler. Onların gözünde oyun bozan olmuştum. Her şeyi toplayıp Semih, Alp ve Serkan'a veda edip ayrılacağım sırada Kemal yanıma gelip nereye gidersen git, asla gerçeklerden kaçamaz ya da uzaklaşamazsın. Eninde sonunda yüzleşeceksin dedi. Sonra da yanımdan uzaklaştı. Ben ne demek istediğini anlamamıştım. Aklımda söyledikleri, gözümün önünde sadece geceki gözler vardı. Bu da mı hayaldi yoksa dedim.
Bir an önce ayrılmalıyım diye düşündüm ve kamp alanından tek başıma ayrıldım. Kampın ardından bir hafta geçmişti. Her şey eskisi gibiydi. Tabii ki ben de. Ne Kemal ne de o çadırda yaşadığım korkunç saatler aklıma bile gelmiyordu. İşim ve ailemle meşgul oluyordum. Kamp alanında geride bıraktığım o üç arkadaşımla da görüşmüyordum artık. Herkes seçimini yapmıştı benim gözümde. Bir cumartesi günü kahvaltıdayken telefonum çaldı. Arayan Serkan'dı. Alp'in vefat ettiğini söyledi. Cenazesinin yer ve zamanını söylemek için aramıştı beni. Son görüşmemizde her ne kadar kötü de ayrılsak onu severdim. Onun sayesinde şimdiki şirketimde pazarlama işini bulabilmiştim. Son vazifemi yapmak için hazırlandım. Cenaze namazı için camiye gittim. Cenaze aracının arkasında ilerliyorduk. Namaz için camiye girmek istediğimde bir ses duydum. Sen buraya ait değilsin. Etrafıma baktım ama bunu söyleyebilecek kimse yoktu etrafımda. Yanlış duydum herhalde deyip aldırış etmedim. Caminin dış kapısından girmek üzereydik. Bu sefer daha hiddetli ve ürkütücü bir ses tonu ile "Beni duymuyor musun? Sana buraya ait olmadığını söylüyorum. Girersen bedelini ödersin," dedi tehditkar bir şekilde. Tekrar etrafıma baktım ama herkes cenazeyle meşguldü. Benden başka da bu sesi kimse duymuyordu sanki. Yine umursamadım. Alp'e son görevimi yapmak için girdim camiye. Serkan, Semih ve ben sessizce ve kendimce veda etmiştim Alp'e. Bildiğimce. Biz dörtken, üç kalan arkadaşlar hepimiz o günün muhasebesini yapıyorduk içimizde. Emindim. Namaz sonrası mezarlığa gittik. Hüzünlü ve acı dolu bir ortam vardı. Gencecik adam birden yitip gitmişti. Ne olmuştu? Neden ölmüştü Alp? Anlam veremiyordum. Mezara toprak atılıyordu. O an izlendiğimi hissettim. Kafamı kaldırıp baktığımda kimseyi görememiştim. Herkes cenazeyle meşguldü yine. Ama o his geçmiyordu içimden. Dualar okundu. Haklar helal edildi ve herkes dağılırken senin yüzünden, senin yüzünden bu cümle yankılanıyordu kulaklarımda sürekli. Etrafıma baktığımda yine kimsenin olmadığını fark ettim. İlginç ki herkes çoktan gitmiş, bir ben kalmıştım. Ne olduğunu anlamaya çalışırken Serkan ve Semih yanıma gelip benimle konuşmak istediklerini söylediler. Az önce yoklardı yanımda. Ne yalan söyleyeyim, şaşırmıştım. Ne konuşabilirlerdi benimle? Konuşacak ne kalmıştı? O gün bana inanmamayı onlar seçmişti. Alp'in bana bir kutu bıraktığını, kutunun o kamp alanında gömülü olduğunu söylediler. Neresinde diye sorduğumda bilmediklerini, sadece benim hissederek onu bulabileceğimi söylediler. Dalga mı geçiyorsunuz diye sordum.
Orada unutmuş Alp. Senin alman istemiş dediler. Anlam veremedim. O kamp günü gelmişti yine aklıma. Yaşadıklarım. İçim ürpermişti ama bir zamanlar kardeşim dediğim Alp'in emanetini almaya tabii ki gidecektim. Ertesi gün yola çıktığımda bir gün önce mezarlıkta hissettiklerim devam ediyordu. Sürekli olarak izlendiğimi hissediyordum. Alana yaklaştıkça yaşadıklarım geliyordu aklıma. Bir de cenaze günü eklenmişti onlara. Geriye dönüp baktığımda kısa bir süre içinde hayatımızda neler oldu gibi sorular kafamın içinde dönüp dururken alana geldiğimi fark ettim. Ayaklarım kendiliğinden gidiyordu sanki. Yolu bilircesine. Bilinçsizce gelip durduğum nokta meydanda yanan ateşin olduğu yerdi ve yeni kazılmış bir yer vardı. Bir ağaç parçası yardımıyla kazdığımda ceviz ağacından yapılmış, üzerinde farklı bir dilde bir şeyler yazan bir kutu çıktı. Kutunun içerisinden bir kağıt, kibrit ve muska çıktı. Muskaya dokunduğumda elektrik çarpmış gibi oldum. Ama yaşananlardan olabileceğini düşündüğümden üstelemedim. Kağıtta yazanları gördüğümde şok oldum. Gerçek kimliğini bul. Yoksa çevrendekiler daha çok zarar görecek. Ve ilk gören de ben oldum. Senin yüzünden öldüm. Okuduktan sonra bu kutu ve içindekileri kibrit ile yak ve yok et yazıyordu. Olduğum yerde öylece kala kalmıştım. Ölmeden önce gömmüş olduğu kutunun içindeki kağıtta öldüm yazıyordu. Mezarlıkta duyduğum sesin kurduğu cümle de vardı kağıtta. Senin yüzünden. Neler oluyordu hayatıma? Neden her şey tepetaklak olmaya başlamıştı? Oysa sadece eğlenceli vakit geçirmek için gelmiştik buraya. Şimdi Alp yoktu. Üstelik garip bir kutu bırakmıştı ardında. Kafayı yemek üzereydim artık. Alp bunu nasıl bırakmıştı? Öleceğini nasıl bilmişti? Bunu soracağım. Gerçekleri öğrenebileceğim kimse de yoktu ortada. Dikkatimi toplayıp Alp'in isteğini gerçekleştirip bu uğursuz yerden derhal ayrılacaktım. Kutu yanmaya başladığında olanlar olmuştu. Aynı ateş çıktı yine meydana. İçinde yine o fısıltı. Karşımda yine o gözler. Son hatırladıklarım. Kendime geldiğimde gece yarısına gelmek üzereydi. Karanlık gecede beyaz bir ışık vuruyordu gözüme. Bir uzak, bir yakın. Kalkıp gitmek istediğimde gidemiyordum. Bir ağacın dibinde öylece oturuyordum. Her kıpırdamaya çalıştığımda canım yanmaya başlıyordu. Bu öyle bir acıydı ki ölmeyi tercih edersiniz. Göğüs kafesimin kırılıp kalbimin çıkacağını zannettim. Nefes almam zorlanmaya başladığında beyaz ışığın kaybolması ile her şey normale dönmüştü. Canım yanmıyordu artık. Hareket etmekte zorlanmıyordum. Sanki iyilik ve kötülük çarpışıyordu ve ben arada kalıyormuşum gibiydi. Tek istediğim her şeyin bir kabus olması ve bu derin uykudan uyanmak.
Oradan ayrılıp bitap bir halde evime gittim. Tam altı ay geçti yaşananların üzerinden. Sadece kabus olarak hatırlıyorum artık. Bir tek Alp'in eksikliği gerçekliğini koruyor hayatımda. Semih ve Serkan. İkisinden de haber alamıyorum. Terfi alıp pazarlama müdürü oldum. Evlenmek üzereyim. Yaktığım kağıtta yazanların hiçbiri gerçekleşmedi. Kimse zarar görmemişti. Demek ki korkulacak bir şey yoktu. Günler, haftalar peş peşe geçerken bir gece yarısı uykunun en tatlı anında Alp'in sesini duydum. Uykudan sıçrayıp uyandığımda sesi hala kulaklarımda yankılanıyordu. Kendime geldiğimde olanlara inanamamıştım. Her şeyin başladığı yerdeydim. Başa mı dönüyordum yine. İki tanıdık ses daha yankılanmaya başladı kulaklarımda. Senin yüzünden, senin yüzünden, senin yüzünden. Peş peşe tekrarlanan bu cümle o kadar tanıdıktı ki seslerin ardından silüetler belirdi karşımda. Alp, Serkan ve Semih. Her şey dedikleri gibi benim yüzümdense buna ne sebep olabilirdi? Tek düşündüğüm artık buydu. Aklım bana oyunlar oynuyordu. İş yerinde çok şey değişmişti. Davranışlarım yüzünden herkes tarafından nefret edilen biri olmuştum. Artık eskisi gibi değildim. Her şey hızlı bir sürede tepetaklak olmuştu. Kaybettiklerimle beraber ben de kaybolmaya başladım. Hırs, güç sahibi olmak, daha fazla para kazanma isteği kendimi iyice kaybetmeme neden oluyordu. Aslında kampta yaşadıklarımı saymazsam her insanın benzer hayatlar yaşadığını fark ettim. Hani kağıtta yazıyordu ya, gerçek kimliğini bul diye. Bulmaya başlıyordum artık yavaş yavaş. Aynaya her baktığımda gözlerimdeki ateşi gördüm. Geriye dönüp yaşananları düşündüğümde gerçekte ne olduğumu, varlığımı ve neden yaratıldığımı keşfettim. Sesleriyle uyandım birden. Burası bir hastane odasıydı. Kendimi çok yorgun hissediyordum. Odada birileri vardı. Bağırışlar, çağrışlar, konuşma sesleri boğuk boğuk geliyordu kulağıma. Biraz daha kendime geldiğimde annem, babam, doktorlar, hemşireler ve bir hoca vardı başımda. Hoca Kur'an okuyordu. Annem ve babam ise çok mutluydu. İki üç hafta sonra hastaneden çıkıp eve gittik. Hala kendime gelememiştim. Sürekli annemlere ne olduğunu, neden hastanede olduğumu soruyordum ama cevap alamıyordum. Birkaç gün sonra kendimi biraz daha topladığımda acı gerçeklerle yüzleştim. Serkan ve Semih'ten neden haber alamadığımı öğrendim.
Kampın üzerinden neredeyse bir yıl geçmiş. Bizden haber alamayan ailelerimiz bizi aramış. Alp'in ölüsünü bulmuşlar orada. Semih ve Serkan'dan hiç haber alamamışlar. Altı ay sonra bir grup genç, iki insana ait kemik parçaları bulmuş. Bunlar Serkan ve Semih'e aitmiş. Ben ise Alp'in ölü bulunduğu gün baygın bir vaziyetteymişim. Hastaneye getirmişler. Bir yıldır komadaymışım. Ölümümü bekliyorlarmış ama hayata tutunmuşum adeta. Yaşadığım her şey bir rüyaymış. Kamptan tek başıma ayrılmam. Alp'in cenazesi, kutu, her şey yani. Öyle zannediyorum. Göğüs kafesimin kırılıp kalbimin çıkacağı diye anlattığım kısımda ben ameliyattaymışım. Karanlık gecede gözüme vuran beyaz ışık ise demek ki ameliyathanenin ışığıymış. Beyaz ışığın kaybolmasıyla her şey normale döndü dememin sırrı ise ameliyatın bitmiş olmasıydı demek ki. Bunların hepsi benim zihnimin bulanıklaştığı, o anlarda algımın değişmesiydi. Ama ölümler, ölümler gerçekti ne yazık ki. Peki ben komadayken nasıl Alp'in öldüğünü bilip cenazesine katılmıştım? Ya da altı aydır görüşmüyorum Serkan ve Semih'le diye zannedip onların cesedi nasıl altı ay boyunca kayıptı? Ben komadayken zihnim bunları nasıl bilebilmişti? Beni yaralayan bıçağın üzerinde sadece parmak izlerim varmış. Gazete haberlerinden de gördüğüm kadarıyla ormanda esrarengiz cesetler yazıyordu. Kemal'i geçtim. Herhangi birinin cinayetlerde adı bile geçmiyordu. Biraz daha zihnimi topladığımda şunları söyleyebilirim ki, tüm bu olanları düşününce ve Kemal'in beni kovaladığı anda yüz ifadesini hatırladığım kadarıyla o bir insan değildi. Ortada doğaüstü bir durum vardı. Ama şu anki durumum ve yaşananlardan sonra bunun üzerine gitmek neye yarardı ki? Bir an evvel sağlığıma kavuşup normal hayatıma dönmek zorundaydım. Velhasıl o kampa gitmek benim fikrimdi. Anlayacağınız her şey benim yüzümdendi. Tam olarak ne olmuştu, nasıl ölmüşlerdi, ben nasıl o hale gelmiştim anlayamıyordum. Hastaneden çıktıktan sonra tek dikkatimi çeken şey bileğimdeki cevşenimdi. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.